Güzel.
Adamlara dedik ki yıllarca dağdan in ovada siyaset yap. Değil mi? yedi Haziran iki bin on beş. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi ve Türkiye'nin önüne büyük bir fırsat çıktı. O zaman bir koalisyon oluşsaydı M H P, C H P, H D P, M H P dışarıdan destekleyebilirdi. Ee, bu şekilde e, yani sürecin içine H D P'yi yumuşatar, yumuşatarak dahil edebilirdik. Ben şunu soruyorum. Şimdi H D P'yi kapatalım. H D P'yi H D P yapan milletvekilleri, parti yöneticileri değil, H D P'yi H D P yapan oy veren altı buçuk milyon seçmen, altı altı buçuk. Onu ne yapacaksınız? Onu merak ediyorum. Şimdi ben AK Parti'den H D P'ye bir ceza ver, eğer kapatılırsa, onu da bilmiyoruz, o büyük bir soru işareti. Eğer kapatılırsa Güneydoğu seçmenine şirinlikler bekliyorum.
Ha, güzel.
Tabii veya bir e, yasaklar gelirse orada şirinlikler bekliyorum. Çünkü
Andığımız kararı bir şirinlik midir sizce?
e tabii işte hem nalına hem mıhına. Hani bu kararla M H P'yi kızdırdık, bununla mutlu edelim. Bu kararla, andımız kararıyla M H P'yi kızdırdık, kapatmayla mutlu edelim. Kapatma başvurusuyla, davasıyla H D P'yi kızdırdık, andımızla mutlu edelim. Yani bu böyle ortada işte biraz ona biraz ona kime ne yedirebilirsem gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Anladım. Anladım.